Buyurun Fatih Bey, sizi dinliyoruz.
Evet, öncelikle Polatlı'ya geldiğimiz için mutluyuz. Polatlı biliyorsunuz Ankara'mız için de Türkiye'miz için de çok değerli bir yer. Sakarya Meydan Muharebelerinin merkezlerinden bir tanesi. Şehitliklerimiz var, şehitlerimizin olduğu bölge ve gazilerimizle rahmetle, minnetle andığımız bir yer. Duatepe'de, o güzel yerde hem ziyaret yapıyoruz hem de ziyaretleri perçinleyerek şehitlerimizi yad ediyoruz. Bugün de 100. yıl münasebetiyle Ankara Büyükşehir Belediye Meclisimizi burada toplamayı uygun gördük. Arkadaşlarımızla beraber bugün hem bir meclis toplantımızı yapacağız hem de güzel şehitlerimizi ziyaret etmeyi planlıyoruz. Şehitlerimize de rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Bu vesileyle hem Polatlı halkımıza hem de Sakarya Meydan Muharebesi vesilesiyle şehit ve gazilerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi, minnetlerimizi iletiyoruz. Yani bu şekilde bir ziyaret oldu. Bugün de sabahtan toplantıdan önce ilçe başkanlığımızı bir ziyaret etmeyi uygun gördük. AK Parti ilçe başkanlığımızdayız. Bir hasbihal edeceğiz. Ardından da toplantıya geçeceğiz inşallah.